Hepinize merhaba arkadaşlar. HK kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Trendyol'dan aldığımız döküm çift taraflı tencere mi, tava mı? Tava diyorlar herhalde. Onu açıyoruz. Şimdi açalım. Evet. Arkadaşlar bunu uygun fiyata aldık. Kampanyalıydı. 260 mı 70 mi o civardı. 350 liradan başlıyor ve devam ediyor fiyatları. Şimdi markasını da söyleyeceğim. Burada dikkat kırılır falan filan yazıyor. Yırtalım şöyle. Hı. Evet. Markası neymiş? Schafer. Şebnem Schafer. Atıyoruz. Başka bir şey çıkmadı poşetin içinden. Bu var. Kutuyu açıyoruz şimdi. 34 santimetre kare çift taraflı tava diyor. Evet. Bakalım nasıl bir tava çıkacak. Evet. İçinden başka ne var? Poşeti var. Ambalaj. Başka bir şey yok. Herhangi bir şey yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aynı eski zamanların tost makinesi gibi. Evet. Mıknatısı galiba değil mi bu? Mıknatısı ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kırmızı conta. Bunlar sıcağa dayanıklı conta. Ben de belgeye çıkmadı diyecektim. İçinden çıktı arkadaşlar. Kullanım kılavuzu yanmaz yapışmaz mutfak eşyaları diyor. Gördüğünüz gibi Schafer. Yedek contası var içinde. Bu şöyle, evet.
Öyle.
Kapayalım. Evet, burada markası yazıyor. Schafer. Döküm tencere. Burası arka kısmı, burası ön kısmı. Şurada gördüğünüz gibi yine bir contası var ve menteşesi var. Bu çıkıyor mu şeyden?
Çıkıyor ablam ki çıktı bilmiyorum.
Çıkar bakayım çıkarırsa.
Ama bu çıkmıyor herhalde Ali.
Çıkmıyor olabilir, evet.
Bak şeyle.
Bu çıkmıyor olabilir. Onların tek yönde, bunun çift yönde galiba.
Hmm,
Tam bilmiyorum ama bu çıkmayan model olabilir. Bunda arkadaşlar değişik değişik şeyler yapıyorlar.
çıkmaz.
Bu çıkmayan model olabilir. Bunda değişik değişik şeyler yapıyorlar arkadaşlar. İçinde Ramazan pidesi, ekmek yapan var. Ramazan pidesi yapan var. Sonra mangal yapan var. Başka neler vardı? Kek yapan var içinde. Bu tarz şeyler yapılıyor. Tabii fırında dolma bile yapıyorlarmış.
Dolma bile yapıyorlarmış dolma.
Dolma bile pişiriyorlarmış. Bunun avantajı fırınlarda elektrik fazla yaktığı için, elektrik fiyatları yüksek olduğu için bunda doğalgaz kullanan evlerde ocakta daha maliyet etkinli çözümler sunabiliyor size. Gördüğünüz gibi rengi bu şekilde. Renk falan seçtik mi bilmiyorum ama direkt bu şöyle geldi bize. Bana aynı eski zamanlardaki tost makinelerini anlatıyor arkadaşlar. Tasarım.
Aynen, aynen öyle.
Aynı onun gibi tip olarak da gördüğünüz gibi şunun mıknatısı hemen yapıştı. Ürün bu şekilde. Yedek contası da var. Kırmızı yanmaz. Conta yanmaz plastik. Arkadaşlar ürünün fiyatını tam yazacağım ama kampanya bitmiş olabilir büyük ihtimal. Bu ürünler 350 civarı başlıyor. Kutusuna bakalım neler yazıyor. Sonra videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar, kutusunda çizilmelere karşı dayanıklı, sızdırmaz, contalı, ızgara tabanlı, mıknatıs kulpları sayesinde kilitlenebilir. İki ayrı tava olarak kullanılabilir. Evet, çıkabiliyor galiba. İki ayrı tava dediğine göre çıkıyor olabilir. Bulaşık makinesinde yıkanır. PFOA içermez diyor. Schafer. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Double Grill Pan diyor. İngilizcesini yazmışlar. Gördüğünüz gibi burada bir balık pişirmişler. Burada bir köfte patates pişirmişler. Burada yine ürün var. Şöyle yine netleyelim. Çizilmelere karşı dayanıklı, sızdırmaz. Aynı şeyler yine burada da yazıyor. Ürün fiyat performans ürünü. Bunu kullanacağız. Belki ileride bunda yapılan Ramazan pidesi falan yaparsak, bir şeyler yaparsak onun da videosunu çekebiliriz. Mıknatıslar gördüğünüz gibi şurada. Karşılıklı mıknatıslar var. Kapanıyor. Arkadaşlar, ürünün incelemesini bu şekilde yaptık. Kargo açılışını, kutu açılışını hep beraber yaptık. Contasını kaybetmeyin. Bunun da benzerini bulmak belki zor olabilir. Conta montajını nasıl bilmiyorum ama şu kanallarına giriyor galiba şu şey. Contanın sivri kısmı kanallarına giriyor. O şekilde diye biliyorum. Evet, aynen öyle. Kanallarına giriyor şuradan. Montajı basit o zaman. Hemen şöyle yerleştireceğiz. Çok da zor bir şey değil. Sanırım iki tane var conta. Tek mi? İki. Aç bakalım. Kaç tane conta var ona bakalım. Tek bir contamız var. Tek bir tane contamız var ama sanki bana biraz büyük geldi ama. Ölç bakalım. Tamam. Tamam ya. Tamam. Bir tane contamız var arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bence başarılı bir ürün. Test edip kullanacağız. İçinde balkonu veya yeri müsait olmayan insanlar ızgara gibi de yapabilir. Aynı şu gördüğünüz gibi daha önce birisinde görmüştük. Bu şekilde gibi ızgara yapmış. Gayet güzel ızgara yapmıştı. Mangal gibi olmuştu. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.